Tepsiye alıyorum. Evet arkadaşlar, patatese bütün baharatlar yakışıyor. Karabiber, toz biber, pul biber, kimyon, kekik. Baharatlarımızı şöyle bir karıştırıp üzerine ekleyelim. Şöyle sarımsaklarımız var, onları da ilave edelim. Şöyle soğan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü tarifim fırında patatesli köfte. Malzemelerim göründüğü üzere soğan, patates, bir tane yumurta, baharatlarım, toz biber, karabiber, kimyon, köri, nane, kıymamız, maydanoz. Tüm malzemelerimi şimdi hazırlıyorum. Kekiğimizi, toz biberimiz, bütün baharatlardan var arkadaşlar. İsteğe göre herkes istediğini atabilir. Ben bu malzememi hepsini bir yoğuruyorum. Soğanlarımı da içine katıyorum. Yumurtamızı da ilave ederek yumurtamızı da ilave ettim. Maydanozumla beraber yoğurma kabında yoğuracağım arkadaşlar. Kıymamın üzerine soğanlarımı, maydanozlarımı, yumurtamı, baharatlarımı attım ve bayat ekmekleri de ilave ediyorum. Çok kolay, pratik. Bunu rondomda çekiyorum arkadaşlar. Kıymam da biraz daha küçülmüş oluyor. İki diş de sarımsağımızı ekleyip rondodan çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimizi tereyağıyla yağladım. Şimdi köftelerimizi dizeceğim.
Evet, köftelerimizi de dizdikten sonra patateslerimi ayrı pişireceğim arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ ekleyerek fırına veriyorum. Diğer taraftan tepsimi tereyağıyla yağladım arkadaşlar. Patateslerimiz de hazır. Baharatlarım. Şimdi patateslerimin tepsiye alıyorum. Evet arkadaşlar, patatese bütün baharatlar yakışıyor. Karabiber, toz biber, pul biber, kimyon, kekik. Baharatlarımızı şöyle bir karıştırıp üzerine ekleyelim. Şöyle sarımsaklarımız var, onları da ilave edelim. Şöyle soğanlarımız var. Evet. Bütün malzemelerimi şöyle bir sıvı yağ tekrar üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Harman edeceğim. Közde tarif sevenler için bu tam sizin için arkadaşlar. Biz közde seviyoruz. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı, soğanlarımı ortaya topladım. Yeşil biber biraz da közde arkadaşlar olsun. Bir tane şöyle. Şimdi bunu fırına vereceğim arkadaşlar. Fırında 20-25 dakika pişecek. Ben ama kuzine sobamda pişiriyorum.
Önce köfteyi koydum fırına. Şimdi patateslerimi atacağım arkadaşlar. Baharatları köfte ile hemen hemen aynı patatesimin baharatları. İsteğe göre baharat eksik veya fazla koyabilirsiniz. Bu benim görüşüm. Biz böyle közde daha çok güzel oluyor. Böyle seviyoruz. İsteğe göre siz salçalı sos yapıp üzerine dökebilirsiniz. Köftelerim fırından çıktıktan sonra patatesimi ilave edeceğim arkadaşlar. Tarifi beğendiyseniz arkadaşlar videolarda belirtin lütfen. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayalım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek için videoyu lütfen sonuna kadar püf noktalarıyla izleyiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın arkadaşlar. Evet.
Bak dur bakayım.